Merhaba arkadaşlar, yeni bir Android eğitiminde karşınızdayım. Bu bölümde telefonumuzun, akıllı telefonumuzun içerisindeki gelen bildirim penceresini düzenleyeceğiz. Hangi programların bildirim penceresi üzerinde yayın yapmasına izin vereceğimizi ile ilgili ayarlar yapacağız. Bu bazı programların içerisinde Twitter gibi örneğin bununla ilgili ayarlar var ama tek tek bunu yapmak tabii ki sıkıntı olacağı için bildirim penceresinin hemen neresi olduğunu gösterelim bir. Üst bölümden açmış olduğumuz buradaki bildirim paneli. Buraya biliyorsunuz Twitter olsun, e-postalar olsun herhangi bir yeni mail geldiğinde, Twitter'dan yeni bir mesaj geldiğinde veya WhatsApp'tan mesaj geldiğinde buraya direkt bildirimler düşüyor. Tabii ki bununla ilgili ses ayarları kendi programın içerisinde yapmanız gerekiyor ama diğer ayar buradaki bildirimin görünüp görünmemesiyle ilgili ayarı telefonumuzdan yapacağız. Bu işlem için ayarlar menüsüne gitmemiz gerekiyor. Hemen gidelim ayarlar menüsüne. Ayarlar menüsünün içerisinden ilgili bölüme gitmemiz gerekiyor. Bu da uygulamalarım olacak. Uygulamalarıma giriyoruz. Burada ilgili program bulmamız gerekiyor. Burada indirilenler SD kart üzerinde ve çalışanlar gibi bölümler var. Eğer program bulamıyorsanız tümü olan bölümden istediğiniz bütün programları buradan görebilirsiniz. Örneğin bir tanesini seçelim burada örnek için. Diğer işlemi de bildirimin çıkmak bildirim yayınlayan programı ilgili programı bulduktan sonra aynı işlemi diğerleri için de uygulayacağız. Örneğin Garanti'nin cep şubesi ile ilgili bu ayarı düzeltelim. Cep şubesinin üzerine tıklıyorum. Burada açılan pencerede bildirimleri göster seçeneği var. Şu anda herhangi bir cep şubesinden yeni bir mesaj, uyarı, reklam geldiği zaman otomatikman bildirim penceresine atacak durumda. Sadece buradaki işareti kaldırıyorum. Bir uyarı gelecek. Önemli uyarılar ve güncellemeleri kaçırabilirsiniz diye. Kabul ediyorum bu uyarıyı ve artık bununla ilgili herhangi bir bildirim penceresine yeni bir uyarı, mesaj düşmeyecek. Dediğim gibi diğer programlar için de aynı işlemleri tek tek yapmanız gerekiyor. Toplu halde yapacağınız bir yer yok. Yani hepsini birden bütün uyarıları kapat gibi bir seçeneğim şu an için yok. Sadece orada sizi rahatsız eden programlar için bu ayarları yaptığınızda artık bildirimlerden kurtulmuş olacaksınız. Android ile ilgili olarak hazırlamış olduğum bu video sona eriyor. Kanalımıza abone olursanız Teknolojik Yardım kanalı üzerinden yeni Android ile ilgili olarak hazırlamış olduğum yeni videoları kaçırmamış olursunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.